Tamamdır. Değerli dinleyiciler, Dünyanın İşi'ne hoş geldiniz. Bu haftada gelecek her hafta olduğu gibi geçen haftadan başlayarak bugün de ikinci haftamızı yapmak üzere dünyanın işini, dünyadaki ekonomik gelişmeleri ve bunların Türkiye'ye olası etkilerini, oluşan imkanları, fırsatları, tehditleri, riskleri konuşmaya devam ediyoruz. Aslında 2 senedir, 2 seneyi aşkın bir süredir konuşmalarımızda küresel ekonomiyle ilgili değerlendirmelerde hep bir konu ön planda oldu. O da pandemi tabii ki. Pandemi bütün dünya ekonomilerini etkiledi, etkilemeye devam ediyor ve bu etkileri, olumsuz etkileri konuşurken ilk günden itibaren bir taraftan ekonomilerin arz tarafındaki etkileri, yani üretimin durması, tedarik zincirlerinin sekteye uğraması, bunları konuştuk. Diğer taraftan talep tarafındaki kısıtlamalar, insanların evlerinde yani kapalı kalmaları, özellikle o ilk dönemlerde, bunun talep üzerine etkisi, alışverişin durması, bütün bunlar. Şimdi tabii ki bir de buna bağlı olarak bütün dünyada yaşanan enflasyonist bir süreç. Bu etkileri konuştuk ama çok da konuşmadığımız aslında bence bir o kadar da önemli olan bir etkisi daha var. O da insanların hareketlerinin kısıtlanması, özellikle sınır ötesi seyahatlerin, bunların kısıtlanması ve bunun işte aslında küresel ekonomiye etkileri. Ama kastettiğim burada tabii ki turizm değil. Akla ilk turizm geliyor, çok önemli bir konu. Ama işte turizmin ötesine giden boyutları bence çok etkili oldu. Çok görünür bir etki de değildi aslında bu. Belki de o yüzden çok konuşmadık ama yani düşünün, farklı bir ülkede, başka bir ülkede yatırımınız var. Belki yatırımınız, orada bir fabrikanız var, o işlemeye başlamıştı. Belki bir ara verdi, sonra tekrar devam etti pandemi nedeniyle. Ama uzunca bir süre siz gidemediniz, belki hala gidemiyorsunuz. İşte bütün bu girişimleri, sınır ötesi yatırım ilişkilerini, sınır ötesi ticaret ilişkilerini, yeni iş geliştirme süreçlerini hepsini çok derinden etkileyen bir konu oldu bu. Yani insanların sınır ötesi seyahat yapamamaları ve burada hala kısıtlamalar var. Bununla birlikte bütün dünyada sınırların tekrar açılmasıyla birlikte işte esas bununla birlikte bence normalleşme başlıyor. Yani aslında işte fabrikaların üretime tekrar geçmeleri daha 2020'nin yaz aylarında söz konusu olmuştu birçok ülkede. İnsanlar alışverişe de tekrar başladılar, tüketim başladı, bütün bunlar aslında başladı. Ama hareket, sınır ötesi hareketteki kısıtlamalar işte asıl normalleşmeyi etkileyen konuydu. Şimdi burada açılımları görüyoruz ve güncel bir gelişme de şu: Singapur, Asya'nın önemli ekonomilerinden, merkez ekonomilerinden Singapur 1 Nisan 2022 itibarıyla artık sınırlarının açık olduğunu, dünyaya tekrar açıldığını, burada tabii tek bir koşul var.
Her iki aşısını da tamamlamış bütün dünyadan herkes için artık karantina vesaire gibi bir şart olmadan Singapur'a giriş yapabilecekleri açıklandı. Şimdi ben bunu çok önemsiyorum çünkü Singapur gerçekten Asya'da ve dünyada özellikle belirli alanlarda dijital ekonomiler gibi, finans gibi, teknoloji gibi buralarda çok merkezi bir konumda ve esas olarak da pandemi sonrasında küresel ekonominin toparlanmasında da yine böyle anahtar bir rol oynayacak bir ülke. O yüzden artık buranın da normale, bu anlamda normale dönmüş olması önemli bir gelişme. Singapur tabii ki ekonomisi pandemiden etkilendi. Çok ciddi önlemler aldılar. Efektif bir şekilde aldılar önlemleri. Burada ve hiçbir zaman aslında Singapur'da çok ciddi bir şekilde kontrolden çıkmadığını da gördük vakaların. Bununla birlikte şüphesiz ki olumsuz yönde Singapur ekonomisi de etkilenmişti. Tabii burada şöyle bir nokta var aslında. Yani Singapur ekonomisi dünya küresel ekonomiyle çok entegre olan, aslında küresel ekonominin içerisinde bir merkez, bir hub, yani bu finans anlamında olabilir, dediğim gibi dijitalleşme anlamında olabilir. Birçok anlamda merkez bir konumda ve küresel ekonomiyle entegrasyonu üzerinden ekonomik olarak gelişimini sağlayan bir küçük bir ada ülkesinin ekonomisiydi. Şimdi tabii pandemide şuna gördük. Dünyaya ne kadar entegreyseniz, bağlarınız ne kadar dışarıyla, diğer ülkelerle ekonomik bağlarınız, dış ekonomik ilişkileriniz ne kadar kuvvetliyse bunlar kesildiği zaman da o kadar çok etkilendiniz. Bir rakam verecek olursak burada ülkelerin küresel ekonomiyle entegrasyonlarını ölçmek için kullanılan bir parametre var. Ekonomik açıklık oranı. Bu da şöyle hesaplanıyor. Ülkenin toplam dış ticareti, yani ihracat artı ithalat bölü toplam gayri safi yurt içi hasıla. Şimdi buna baktığımız zaman Singapur dünyada geçtiğimiz sene itibariyle 3. sırada. Yani Hong Kong ve Lüksemburg'dan sonra %320'lik bir oranla, yani toplam ekonomik büyüklüğünün 3 katından daha fazla ihracatı, ithalatı var Singapur'un. Bu nasıl oluyor? İşte bu merkez konumu nedeniyle ihracat olarak baktığımızda reeksportlarla, yani başka ülkelerden gelen ürünlerin Singapur'dan tekrar ihraç edilmesiyle bu şekilde. Dolayısıyla bütün bu bağlar kopunca Singapur ekonomisi etkilenmişti. Ama şimdi yeniden toparlanma sürecinde bütün dünya açısından Singapur'u önemli buluyorum. Çünkü bundan sonraki artık bu süreçte küresel ekonominin ihtiyacı olan birkaç konuda Singapur çok ileride. Bunlardan bir tanesi tabii ki dijitalleşme, dijital teknolojiler.
Dijitalleşme bütün dünya için önemliydi, daha da önemli hale geliyor. Bu önemi pandemide daha iyi anladık ve Singapur burada zaten birkaç adım ilerideydi. Şimdi pandemi sürecinde yapılan açılımlar ve yeni yatırımlarla da bu konumu perçinliyor. Şimdi baktığımız zaman Singapur'un dijital ekonomisi büyüklüğü toplam şu anda 15 milyar dolar. Çok büyük olmayabilir yani Çin, Japonya gibi ülkelerle kıyasladığımızda ama Singapur için önemli bir rakam bu. Ve esas önemli olan buradaki artış oranı, önümüzdeki 3 yıl içerisinde bunun ikiye katlanması bekleniyor. Yani artış hızı burada önemli. Ama diğer taraftan da Singapur'un burada hani gerek Asya'da gerekse küresel ekonomi bütünündeki konumuna bakarken son dönemde daha ön planda olan, giderek ön planda olan işte dijital teknolojiler, dijital ticaret ve onun altındaki teknolojiler, işte ödeme teknolojileri, fintech gibi konular, bütün bunlarda çok ciddi yatırımlar yapıldığını ve yani sadece teknoloji şirketleri değil, Singapur'daki bütün şirketlerin aslında işte satışlarında, alımlarında, tedariklerinde, lojistiklerinde, üretimlerinde hepsinde çok ciddi bir üst düzey dijitalleşme oranında yakaladıklarını görüyoruz. Yani sadece dijital teknolojiler sektörü değil, bütün ekonominin genelinde dijital seviyenin oldukça yüksek olması Singapur'u bu anlamda bir öncü konuma getiriyor. Bunun başka açılımları da oldu. Şimdi Singapur 2021 yılının başında ilk kez iki ülkeyle, Yeni Zelanda ve Şili ile bir anlaşma, ticaret anlaşması yaptı ve bu ticaret anlaşması tamamen dijital ticarete yönelik. Yani bu sanıyorum dünyada ilk ticaret anlaşmaları tarih boyunca hep yapıldı ama dijital ticarete odaklı anlaşmalar önemliydi. Hatta geçtiğimiz ayda yeni bir anlaşma daha yaptılar. Singapur'la bu sefer Birleşik Krallık, İngiltere arasında yapılan bir anlaşma. Yani bu alanda işbirliğinin mevzuat altyapısının da hazırlanıyor olması, olumlu bir hale getirilmesi önemli bir konu. İşte Türkiye açısından baktığımızda da Singapur'u nasıl görmeliyiz dediğimizde işte bu ön plana çıkan öncelikler, Türkiye için de dijitalleşme şu anda çok önemli. Türkiye'nin de gelişen bir kapasitesi var. Özellikle bence dijital startuplar, dijitalleşmeye yönelik startuplar konusunda Türkiye'de ciddi bir enerji, ciddi bir potansiyel var. Singapur'la işbirlikleri yönünde ve buradaki işte bu gelişen mevzuatları da ayak uydurarak işbirliği olanakları sadece teknoloji şirketleri açısından değil, herhangi bir sektörden her türlü şirketin aslında burada Singapur'la kuracakları ortaklıklar üzerinden işte üretimlerinin ve bütün iş süreçlerinin tamamında dijitalleşme seviyesini artırmak mümkün. Yeter ki doğru sektörlerde, doğru firmalarla doğru ortaklıklar kurulsun.
Elektronik ticaret de tabii ki hani hepsinin ötesinde artık pandemide iyice hayatımıza yerleşen ve giderek de önem kazanacak olan bir konu. Pandemi sonrasında da aslında küresel ticaretin en büyük itici gücü olacak konu elektronik ticaret, dijital ticaret. Singapur'un buradaki hani ileri seviyesinde göz önünde bulundurmak lazım. Asya zaten dijital ticarette bütünüyle başlı başına, yani hani dünyanın geri kalanından daha ileride. Ama dijital ticaret anlamında Singapur'a baktığımızda özellikle Güneydoğu Asya'nın buradaki lider firmalarının hepsinin aslında Singapur bölgesel merkezlerini, dünya merkezlerini hatta Singapur'da kurduklarını görüyoruz. Singapur'un kendi içinden çıkan firmalar da var. Burada örneğin hani bu alanda sadece Singapur'un, yani Singapur menşeli firmalarına baktığımızda sadece Singapur'dan 15 tane unicorn görüyoruz. Yani piyasa değeri 1 milyar doları bulmuş elektronik ticarete odaklı firma görüyoruz. İşte bu alanda çalışmakta olan ve bu alanda dünyaya açılmak isteyen Türk firmalar için de Singapurlu firmalarla ortaklıklar mutlaka düşünülmeli diye düşünüyorum. Dijitalleşme dedik. Tabii Singapur aynı zamanda dünyanın bir finans merkezi ve belli ki aslında yeni dönemde bu konumda perçinliyor. Birçok banka burada hem ulusal ama da bölgesel merkezinde kurmuş durumda. Yaklaşık 200 farklı yerel ve uluslararası bankanın Singapur'da olduğunu biliyoruz. Burada da tabii ki birçok yani finans sektörünü bir bütün olarak alırsak bunun her alt alanında Singapur'da hani çok üst düzeyde hizmetler sunulduğunu, uluslararası finans akışları açısından bu nedenle Singapur'un bir merkez konumuna geldiğini ve bu konumunu koruyacağını da görüyoruz. Singapur'da diğer ilgi çekici bir konu aslında teknolojiyle de bağdaştıracak olursak imalat sektörü. Aslında yakın bir geçmişe kadar çok konuşmazdık bunu. Çünkü Singapur hani coğrafi olarak küçük bir ülke, çok fazla bir alan yok, toprak çok değerli, ofis alanı değerli, böyle büyük büyük alanlar, fabrika alanları, depolama alanları için çok değer yok gibi düşünürdük. Ama tabii çok yüksek değer, katma değerli üretim, imalat, teknoloji alanında olsun diğer birçok alanda yüksek katma değerli imalat giderek hız kazanıyor. Örneğin işte elektronik, sofistike elektronik aletlerin imalatına baktığımızda çok çarpıcı rakamlar var burada. Örneğin şu anda bu sektör bütün Singapur ekonomisinin toplam gayri safi yurt içi hasılasının sadece %8'ini oluşturuyor. Kötü bir rakam değil ama %8.
Bununla birlikte geçtiğimiz sene ülkede yapılan bütün sabit varlık yatırımlarının %40 kadarı bu alana yapılmış. Yani %8'lik bir kısmı ekonominin ama yapılan yatırımların %40'ını almış. İşte bu yüzden burada da hızlı bir gelişme mümkün. Ve bu tabii ki teknolojiden de bağımsız bir alan değil. Yani dijitalleşmeyi konuştuk, dijital ticareti konuştuk. İşte yüksek katma değerli imalatı da bu üçlünün bir ayağı olarak ele alıp bu şekilde Singapur'a yaklaşımımızı düşünmekte fayda var. Birçok aslında yeni gelişmekte olan sektörde sayılabilir ve Türk firmalar için değerlendirilebilir. Burada örneğin dikkat çekici bir alan kimyasal ürünler, petrokimya, burada hani Singapur'un ciddi yatırımlar yapması ve Asya'da bir bu alanda bir hani bir merkez konumuna gelmesi. Bunlar da tabii ki takip edilmesi konular, gereken konular, ancak şunu da belirtmek gerekiyor. Aslında bu yılın başından beri, yani 1 Ocak 2022 tarihinden itibaren Singapur'u biraz daha farklı bir şekilde de ele almaya başladık. Neden? O da bu bölgede imzalanan, Asya Pasifik'te imzalanan 15 ülkenin içine dahil olduğu bir RCEP, Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklık Serbest Ticaret Anlaşması. Singapur bunun içerisinde yer alıyor. Hatta ilk bunu kendi meclisinde onaylayan ülke de oldu. Ve bu 15 ülke arasında içinde Çin, Japonya, Kore gibi büyük ekonomiler de var. ASEAN ülkeleri de var. Avustralya ve Yeni Zelanda da var. Bu ülkeler arasında birincisi ticaretin daha serbestleştirilmesi ama ikincisi de bence daha önemli bir konu, bu menşe kurallarının uyumlaştırılması. Dolayısıyla bu 15 ülke içerisinde herhangi bir yerde üretilmiş olan bir ara mamul, bir ham madde çok rahatlıkla hani bu bölge içerisinde sınır ötesi olarak hareket edebiliyor olacak. Bu işte tedarik zincirlerinin, yani Asya'nın tedarik zincirlerinin, Singapur'daki tedarik zincirlerinin geleceği açısından hele pandemiyi yaşamış bir bölge için, bir dünya için son derece büyük önem taşıyor. Şimdi RCEP anlaşması Singapur için önemli. Singapur'un konumunu daha da perçinleyecek bir anlaşma olduğunu düşünüyorum. Ancak burada tabii ki biz Türkiye açısından bakıyoruz. Yani Türkiye açısından baktığımızda bu bize ne ifade eder? Yani Singapur, tamam Singapur'la ilişkilerimizi geliştirelim ama Singapur'un RCEP içerisinde olması bizim için ne ifade eder? Ona bakmak lazım her şeyden önce. Türkiye bunun içinde değil. Yani RCEP anlaşmasının içinde Türkiye yok. Dolayısıyla burada bir dezavantaj oluşuyor. Şöyle, örneğin Türkiye'nin zaten bu bölgedeki ülkelerle tamamına yakınında bir dış ticaret açığı var. Bir tek Singapur'la yok bu arada. Diğer ülkelerin tamamıyla ticaret açıkları var. Dolayısıyla aslında Türkiye'nin zaten bölgeye nispeten ithalatına göre daha az olan ihracatı da aslında bölge içerisinde yeni avantajlar, kendileri arasında yeni avantajlar olduğu için Türkiye'den çıkıp, yani Türkiye'den aldığı X ürünü bir bölge ülkesi Türkiye'de alıyorken o X ürünü şimdi vergiler düştüğü için bölge içinde RCEP içerisindeki başka bir ülkeden alıyor konumuna gelebilir. Şimdi birincisi buna dikkat etmek gerekiyor. Diğer taraftan ama bir de bardağın dolu tarafı var. O da şu, işte bütün bu getirilen yatırım alanında getiren ve menşe kurallarının uyumlaştırılması ve sınır ötesi ticaretin de bölge içerisinde daha da kolaylaştırılması aslında şunu da bize anlatıyor. Bölgedeki mesela Singapur'da yatırım yapmış bir Türk şirketi artık hem buraya diğer ülkelerden çok daha rahatlıkla ham maddesini, ara mamulünü alabilecek, hem de üretimini çok daha rahat başka bölge ülkelerine ihraç edebilecek. Bu da işin bardağın dolu tarafı. Bu şekilde de bakmak lazım. Şimdi eğer RCEP ile ilgili Türkiye ne yapabiliriz diye düşüneceksek, yani burada avantajlar da var, dezavantajlar da var. Nasıl dezavantajlardan kendimizi koruyup avantajlardan maksimum fayda sağlayabiliriz şeklinde düşüneceksek, bence Singapur'u yeniden tekrar tekrar altını çizerek düşünmekte fayda var. Çünkü şöyle bir durumda var. Singapur bu bölgede, bu coğrafyada Türkiye'nin hali hazırda serbest ticaret anlaşması olan az sayıda ülkelerden bir tanesi. Burada Güney Kore ile de var, Malezya ile de var. Onları da eklemiş olalım. Ama Singapur işte bölgesel merkez olarak, bir hub olarak, ticaret hub'ı olarak, dijitalleşme hub'ı, bir finans hub'ı olarak çok daha büyük bir önem arz ettiğini düşünüyorum. 2015'te imzalamıştık. 2017'de yürürlüğe girdi ve çok kapsamlı bir serbest ticaret anlaşması bu. Yani sadece Türkiye ile Singapur arasındaki gümrük vergilerinin azaltılmasını değil, birçok alanı kapsıyor. Örneğin üzerine basa basa burada tekrar ettiğimiz dijitalleşme konusunu da kapsayan, dijital ticaret konusunu kapsayan, hizmet ticareti konusunu kapsayan, bununla birlikte örneğin ticari ilişkilerde, yatırımlarda şeffaflık, bilgi paylaşımı vesaire bütün işte süreçleri kolaylaştırabilecek unsurlar taşıyan bir anlaşma. RCEP bölgesine girerken veya ASEAN Güneydoğu Asya ülkeleri bölgesine girerken Singapur bir giriş noktası olacaksa aslında bizim Türkiye olarak en büyük avantajımız da 2017'den beri devam eden bu anlaşma.
Evet, Singapur Asya'da önemli bir noktada. Çok jeostratejik ve jeoekonomik olarak kilit bir konumda ve aslında işte pandemi sonrası süreçte de bu konumun azalmadığını, tam tersi güçlendiğini de görüyoruz. İşte bütün bunlardan aslında Türkiye'nin faydalanabilmesi için her şeyden önce buraya gidip gelebiliyor olmamız gerekiyordu. Ve bu da artık 1 Nisan 2022'den itibaren mümkün. Her iki aşısına yaptırmış olan kişiler için. Şunu da ekleyelim, Türk vatandaşlarından Singapur vize istemiyor belirli bir güne kadar kalışlar için. Bu da bir avantaj. Dolayısıyla işte bütün bu alanları, Singapur'daki gelişimi, RCEP'deki gelişimi, mevzuatlardaki gelişimi, ülkeler arasındaki anlaşmadaki gelişimi takip edip Türkiye'yi burada nasıl konumlarız, firmalar buradan nasıl fayda sağlayabilir, herhangi bir sektörde hiç fark etmez. Bunu yakından takip etmemiz gerekiyor. Gelecek hafta dünyanın işini konuşmaya devam edeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.